Şimdi bu tarz sorularda öncelikle sistemin ivmesini bulmamız gerekiyor. Sistemin ivmesini bulurken de sürtünme var mı yok mu ona bakalım ilk önce. Sürtünmesiz düzlem demiş. Dolayısıyla sürtünmesizse burada eğik düzlemlerdeki sürtünmeleri bulmama gerek yok. Yani şurası 40 Newton'sa sadece şu bileşeni bulmam yeterli benim için. Orayı da eğik düzleme yatay olan bileşeni sinüs alfa ile bulduğumuzu biliyoruz. 40 çarpı sinüs 37. Sinüs 37'nin değerini de vermiş bize 0,6. O zaman 40 çarpı 0,6 ne yapacaktır? 24 Newton yapacaktır. Aynı şekilde buraya da yapıyorum. Burası 50 Newton. Buranın eğik düzleme paralel olan bileşenini alacağım. Burası da 50 çarpı sinüs 53. Sinüs 53'ün değeri de 0,8. O zaman 50 çarpı 0,8'den burası da kaç yaptı arkadaşlar? 40 Newton yaptı. Dolayısıyla sistemin ivmesi A eşittir F net bölü M toplam. F netimiz ne kadar? 40 eksi 24 bölü M toplam ne kadar buradan arkadaşlar? 4, 1, 5, 5 daha 10. Dolayısıyla yukarıya çıkardığımızda 16 bölü 10'dan 1,6 metre bölü saniye kare yaptı. Şimdi burada T1 şuradaki ipin gerilmesi aynı ip olduğu için buradaki de T1'dir. Veya şuradaki de T2 diyebiliriz. Şimdi sistem ne tarafa doğru hareket edecek ona bakıyorum. 40 Newton bu tarafa doğru, 24 Newton bu tarafa doğru. O zaman sistem bu tarafa doğru hareket edecek. Dolayısıyla T1 mi büyüktür, 21, 24 mi büyüktür? T1 daha büyüktür. O zaman şuraya yazıyorum. Bakın T1 eksi 24 büyükten küçüğü çıkartıyorum. Eşittir. Kütlemiz 4 çarpı ivmemiz 1,6. T1 eksi 24 eşittir diyorum. Çarptığımızda 6,4 mü çıkıyor? Evet, 6,4 çıkıyor. O zaman T1 ne çıkar buradan? 30,4 Newton çıkar. Şimdi T2'yi de diğer taraftan bulacağım. Ama baktığım bu tarafa doğru hareket ettiği için 40 Newton daha büyük diyorum. O zaman ne diyeceğim? 40 eksi T2 eşittir. Kütlesine kadar 5 çarpı ivmesine kadar 1,6. Dolayısıyla burayı çarparsak kaç yapar? 8. 40'ı da öbür tarafa attığımızda T2'de ne çıktı? 32 Newton çıktı.